LPG talebin son derece yüksek olduğu günleri yaşıyoruz. Bugün atölyemizde neler var onlara bakalım ve günün aracını tanıtalım sizlere. Hemen başlayalım. Bir Lovato klasiği artık son derece dönüşümünü sık yaptığımız ve çok talep alan 1.0 Clio 5 TC aracımız 3 silindir ve Ergün Usta onu gerçekten son derece detaylı bir şekilde montajını yapıyor. Sonrasında yol ayarlarını yapacağız ve müşterimize teslim edeceğiz. Tankını simit yapıyoruz ve dolumu da tabii ki benzin kapağında oluyor. Kolay gelsin Ergün Usta. Nasıl gidiyor?
Şu anda mükemmel bir şekilde tesisat montajımızı yapıyoruz.
Projeye %100 uyumla güzel bir şekilde yapıyoruz. Eline sağlık. Diğer aracımıza bakalım.
Honda Civic.
Burada Honda Civic var. Ramazan Ustacığım, bize bir anlatır mısın aracı? Ne takıyoruz?
Valla anlatmak değil de yaşanması lazım. Mustafa Usta resmen Lovato ile arabayla beraber yaşıyor bu.
Şiir gibi döşek.
Şu an yaşamayı yapıyor. Mustafa Usta nasıl gidiyor?
Kitimiz ne? Hangi kiti uyguluyoruz?
Kitimiz ne? Hangisinden takıyoruz efendim? COBD. Kendi ayarını kendi yapıyor değil mi efendim?
Arka planda yakıt ayarı yaparak
Arka planda %25 artı, %25 eksi.
böylelikle araba hem fakir ya da zengin karışım hatasına düşmüyor, arıza lambasını yakmıyor ve optimum yakıt performans değerini bizlere sağlamış oluyor.
Yalnız bir Mustafa Usta'yı özel olarak getirdik efendim.
Evet. Nereden getirdik?
İskitler'de.
<laughs> Malezya falan diyeceksin sandım bir anda.
Malezya.
Yine bir Lovato klasiği 1.4 Turbo Astra J'de COBD modelini uyguluyoruz. Tankımızı yine simit yapacağız. Bu araçlarla ilgili manifold girişleri çok önemli. Ustalarımız gerçekten çok özenle yapıyorlar. Onu da anlattıktan sonra evet, diğer Clio'muz bir tanesi montajda, diğeri de montajı bekliyor. 1.0 TC'leri artık sıklıkla görüyoruz. Çok videosunu yaptık ama sizden gelen sorularla 0.9 TC aracımızı da bugün sizlere tanıtacağız. Bugün günün aracını 0.9 Renault Capture olarak belirledik. Sizlerle yolda detaylarını paylaşacağız. 1.0'da benzerlikleri neler, farklılıkları neler hepsini anlatalım. Öncelikle bir nereyi nereye takmışız onlara bakalım. Hangi kitimizi uygulamışız? Ondan sonra da yolda diğer ayrıntılarına geçelim. 1.0 TC'lerde olduğu gibi 0.9 TC'lerde de Lovato'nun hem Ego modeli hem de COBD modeli sorunsuz, sıkıntısız oluyor. Aracımıza Ego modelini uyguladık. Parçalarına bakalım. Elektronik kontrol ünitemiz hemen yanda, regülatörümüz aşağıda, filtremiz, basınç sensörümüz ve enjektörlerimiz de yine orada. Kaputu açtığımızda yine LPG sanki yokmuş gibi. Ve düğmemiz de hemen kaput açmanın biraz üzerinde yer alıyor. Tankımız da 42 litre simit tank.
09 TCe Capture aracımızın montajını tamamladık. Yol ayarlarını yaptık. Şimdi de sizlere bilgilendirmek için yine yol testindeyiz. Birazcık Renault'un TCE araçları ile ilgili size bilgiler vermek istiyorum. Çünkü gelen sorular da var bu konuyla ilgili. Öncelikle 09 TC aracımızın bilgileri şöyle. Aracımız 3 silindir, turbo enjeksiyonlu ve direkt enjeksiyonlu değil. Yani multipoint enjeksiyonlu. Hemen sizden gelen bir soruyu cevaplayayım. Aracımız LPG'deyken tamamen LPG kullanacak. Bazen TC ismini duyunca araçların direkt enjeksiyonlu olduğunu düşünüyor kullanıcılarımız ve hatta bazı bayilerimiz de soruyorlar. Tabii TC araçlarda direkt enjeksiyonlu modeller de var. Bu araç gibi indirekt enjeksiyonlu multipoint araçlar da var. İçinde bulunduğumuz aracımız 09 TC, şu anki 1.0 TC'lerin başlangıç noktası diyebiliriz. Capture araçtayız. Capture araçlarımızda Lovato'nun COBD ve Ego modellerinin ikisini de uygulayabiliyoruz. 09 olduğu için yine 1.2 TC, 1.4 TC ve 1.3 TC araçlar da Renault'un portföyünde mevcut. Bunlardan 1.3 TC olan araçlar direkt enjeksiyonlu, 1.2 TC olan direkt enjeksiyonlu ama 0.9, 1.0 ve 1.4 olanları direkt enjeksiyonlu olmayan multipoint enjeksiyonlu araçları arasında. Yani dolayısıyla bu aracımızı 0.9 aracımızı kullanırken aynı Clio 5'lerdeki Dacia Duster 1.0'lardaki motorlar gibi tamamen LPG ile kullanacağız. 1.0 TCE ile birçok ortak noktası var motorun. Nedir bunlar? 3 silindir olması, turbo olması ve multipoint enjeksiyonlu olması. 90 beygir güç üreten araçlarda 0.9 araçları 1.0 TC'lerde 100 beygirle başlattılar ama şu anda da 2022 yılında yine 90 beygirlik modellerinde çıkardılar Clio 5'lerin. Yani aslında güç olarak da hemen hemen aynı ve diğer stratejiler açısından yani 3 silindir olması, turbo destekli olması ve multipoint enjeksiyonlu olması da yine ortak noktaları.
Ben ilk defa 09 kullanıyorum TC'ye. Hani bu kadar,
Nasıl bir his? Otomatikten sonra bir de manuele geçmiş olduk.
bende de 1.0 Clio var zaten biliyorsun.
Evet.
Bunun bu kadar performanslı olduğunu bilmiyordum ya. Şu anda gerçekten performans açısından çok güzel. Turboya geçtiği andan itibaren hızlanması falan gayet tatminkar yani 0.9 motor olmasına rağmen hani insanların aklında küçük motor ve 3 silindirli motor
Evet. Hı hı.
Çekişte aynen zayıflık yaratır ve gitmez algısı var.
Algısı. Evet.
Ama şu anda yok yani, çok keyifli.
Gerçekten yani bir 1.5, 1.6 atmosferik aracı aratmıyor.
Tabii tabii yok. Çok daha iyi.
Gerçekten güzel performanslı araçlar.
Onlardan gerçekten çok daha iyi. Ya ben ilk defa kullandım şu anda 09'u. Turbo sesi de belki geliyordur. Turboyu geçtiği andan itibaren performans size gayet güzel hissettiriyor. Bunun yanında dediğin gibi yani bu araçlara LPG olmuyor düşüncesi de var.
Evet, ya da beraber yakıyor algısı var.
Yani bir, evet, bir şey de var. Burada bir belirsizlik var. Dediğin gibi bayilerimizden de soranlar oluyor. Bunlar direkt enjeksiyon mu, normal enjeksiyon mu? Ama LPG'de sıkıntısız gayet normal atmosferik bir arabada nasıl bir montaj oluyorsa bunda da aynı şekilde montaj yapılıyor.
Burada tekrar açıklamakta fayda var. Evet. Hı hı.
Bunların zaten Avrupa'da bildiğimiz üzere LPG'li versiyonları da var. Onur Bey, yani Dacia bölümünde LPG'li versiyonları da var.
Yani evet. Sonradan yine Clio'larda da eklendi.
Aynen, Clio'larda da eklendi.
Clio'larda da mevcut. Ama tabii ne kadar bu seçenek olsa da daha ziyade, daha çok dönüşümlerini biz yapıyoruz. Türkiye'de ben gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Lovato olarak fabrikasyonun çok daha üzerinde LPG'li araç vardır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Özellikle işte Clio 5 artık yani 0910 TC'ler Lovato klasiği yani.
Zaten biz bir de sektörün içinde olduğumuz için şeyi de iyi biliyoruz. Hani bayide taktırıp çok pişman olan arkadaş sonradan gelip bizden hizmet almak istiyor açıkçası.
Evet, bir videomuzda yorum var. Mesela programını bile bağlanamıyorlar çoğu zaman. İşte ya da dışarıda bayi arıyorlar. Yani çok bayi olmadığı için. Bizim gerçekten bu konuda çok büyük avantajımız var. Yani Türkiye genelindeki bayilerimiz, 300 bayimiz satış sonrası hizmet için gerçekten sağ olsunlar elimizi çok kuvvetlendiriyor. Bu konuda Lovato'nun bir artısı da o zaten.
Aynen, ürünün arkasındayız her zaman. Müşterilerimizin de en ufak bir probleminde müdahil olabiliyoruz ve problemlerini çözme aşamasında gerçekten o konuda başarılıyız.
Kesinlikle. Tabii araçlarımız 3 silindir. Burada donanımın da çok önemi var. 3 silindirli bir araca 3 silindirli sistem takılması lazım. Enjektör yapısı da her zaman belirttiğimiz gibi yazılımla beraber en önemli etkenlerden bir tanesi. Yine Lovato aslında bu konuda da bir adım öne geçirmiş oluyor. TC'lerde Lovato'nun tutulmasının bir nedeni de bu.
Abi sen bir makine mühendisi olarak 3 silindirli motorlar hakkında ne düşünüyorsun? Yani insanlarda bir de şöyle bir şey var.
3 silindirli motor verimli değil. Birkaç yıl sonra işte bu kilometreler arttıkça 3 silindirli motorların verimsizliği ve sorunları ve sıkıntıları artacak diye bir düşünce var.
Hı hı. Artacak gibi bir düşünce var.
Senin bir makine mühendisi olarak hani ne düşünüyorsun ya bu 3 silindirli motorlar hakkında?
Ben öyle düşünmüyorum.
Ya birçok firmada artık 3 silindire geçti.
Hı hı. Ben şöyle düşünüyorum. Yani gün geçtikçe zaten bu su yüzüne çıkıyor diyeyim. Normal araçlardan performans anlamında zaten bir adım önde ama malzeme ömrü açısından da bir sıkıntı, bir fark olmayacağı zaten görünmeye başlandı.
Ha, ömrü kısa olur mu?
Artık yani 5 yıldır belki TC araçlar var.
Bu araba şu anda, sözünü kesiyorum, 82.000 kilometrede. Az bir kilometre de değil ama şu anda performansı gerçekten çok iyi.
82 binde evet. Hı hı. Evet.
Hani
Ben ömürlerinin de yine normal atmosferik araçlardan hiçbir farkı olacağını düşünmüyorum.
doğru, o biraz da kullanımla da alakalı.
Düşüncem o yönde açıkçası. Tabii yani neticede turbo destekli bir araç.
Turbo destekli bir araç.
Çok yıpratabilmek çok kolay bu aracı. Yani bir de manuel. 4000-5000 devirlerde gezdiğin an zaten ömrünü azaltabilirsin ama eşit kullanım şartlarında bence 4 silindir ve bu 3 silindirli aracımızın bir ömür açısından fark olduğunu düşünmüyorum.
Bu da çünkü insanların kafasında bir soru işareti ya. Hala da 3 silindirli araba alınır mı, alınmaz mı onu tartışabiliyoruz.
Artık gerek vergiler gerekse yakıt odaklı Avrupa'da yavaş yavaş küçük motorlu araçlara geçiyor bizim gibi.
Maalesef. Avrupa, dünya geçiyor abi aslında yani bakarsan.
Yani tüm artık kullanım o yöne doğru dağılmaya başladı.
Evet yani hem maliyetleri düşürmek açısından, çünkü ham madde maliyetleri de bayağı yükselmiş durumda.
Evet. Evet.
Ne kadar küçük motorla ne kadar yüksek verim alabilirsek o kadar iyi diye düşünüyor şu anda markalar. Ve bu stratejide şu anda
Tabii bu stratejileri yaparken emisyonlar da göz önüne bulunduruyorlar.
emisyonlar da tabii işin içerisinde.
O da büyük faktör.
Evet.
Tüm bu bileşenler bir araçta oluşunca da zaten artık o araç alınabilir diyoruz.
Evet.
Optimumu yakıt ve performans verilerini barındırmış oluyor.
Vallahi gayet güzel olmuş yani. O zaman 3 silindirli araç sahiplerinin korkmasına gerek bir durum söz konusu değil. Hem LPG açısından hem de motor ömrü açısından kesinlikle kafada bir soru işaretinin olması.
Yani tabii biz bu aracın dönüşümlerini uzun yıllardır yapıyorduk. Ama videolarımızda 09 yoktu.
Doğru.
Bu araçla beraber onun olmasında bir Captur araçta olmasını da çok istedik. Koleksiyonumuzda bulunsun.
Aynen, YouTube kanalımızda bir
Merak eden izleyicilerimiz için.
aynen araç sahipleri, merak edenler. Bu arada araç da biraz böyle şey, Rahat, konforlu yani. Böyle güzel yaylanıyor.
Evet.
Clio gibi sert değil. Evet Utku Beyciğim, söylemek istediğim başka bir şey var mı araçla ilgili? Aklınıza gelen.
Araçla ilgili zaten sorunsuz ama aracı yeni olan izleyicilerimiz için garantiden birazcık bahsedelim. Aracın kendi garantisine paralel 2 yıl, 3 yıl ve 5 yıl motor koruma paketlerimiz söz konusu. Üst limiti olmadan, herhangi bir sigorta firmasıyla uğraşmadan bu paketleri verebiliyoruz. Şu anda 2 yıl 590, 3 yıl 850 ve 5 yılda 1750 TL fiyatı mevcut. Şu anki parça fiyatlarını falan düşünürsek gerçekten çok uygun rakamlar diyebiliriz. Hiçbir tedirginliğiniz olmasın. Lovato'da dönüşümünü yaptırıp güler yüzlü bir şekilde aracınızı, tasarruflu bir şekilde aracınızı kullanabilirsiniz.
Valla bu araç çok güzel tasarruf edecek abi.
Kesinlikle. Yani yarı yarıya net şu anda bir tasarrufu söz konusu olacak.
Yarı yarıya.
Gerçekten güzel rakamlar şu anki durumlarda.
Yarı yarıyadan da hatta fazla tasarruf edecek yani.
Yani şöyle söyleyelim, manuel olmasına rağmen bu araçta kilometrede 1.25 TL civarında ben tasarruf bekliyorum.
Çünkü 3 katı fark var arasında. Hele böyle uzun yolda falan 2000 devirlerde falan bu araba koklar abi ya.
Çok var tabii.
Çok güzel yakar yani.
Evet. Uzun yolda bu aracın şu anki litre fiyatı 11.70 civarında desek LPG'nin, uzun yolda 1 liranın altında yakacağına ben eminim. Yani 90-85 kuruşlarda yakar diye düşünüyorum.
Doğru, o civarda yakar. Küçük motor zaten.
Hı hı. Evet.
Devirli, düşük devirlerde kullanılırsa gayet az yakacaktır.
Hı hı. Az yakacaktır.
O zaman müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın.
Hayırlı olsun.
09 ya da 1.0 TC kullanıcılarının aklında soru işareti varsa yorum olarak aşağıda bize belirtsinler. Yani unuttuğumuz, es geçtiğimiz, aklımıza gelmeyen bir şey varsa yorumlarda lütfen soru olarak belirtirseniz biz de oradan size cevaplayabiliriz ya da bir sonraki videomuzda anlatabiliriz.
Evet. Bahsedebiliriz. O zaman sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.